Merhabalar arkadaşlar. yirminci soruda kalmıştık. <clears throat> Buna göre diyor toplam gelir, yani gelir nedir? Bizden Y istiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi geliri bulabilmek için hani bir önceki soruda ne demiştik? Milli gelir denklemi modelimiz Y eşittir C artı I artı G olarak ifade etmiştik ya. Hatta soruda da vermişti zaten, değil mi? Buradan C'mizin değeri kaç? Bu. Yani bin artı sıfır tam onda iki Y artı I dediğimizde kaç? üç yüz elli ve G de ne verilmiş? iki yüz elli olarak verilmiş. Şimdi değerli arkadaşlar, burada bir y'miz var. Burada da sıfır tam onda iki y'miz var. Y'leri kendi cinsinden olan ifadenin yanında ne yapıyorum? Eşitliğin sol tarafını artı iken, artı iken eksi olarak gönderdim. Burada sabit sayım var bin, bin üç yüz elli, bin dört yüz, bin altı yüz oldu burası. bir y'den sıfır tam onda iki y'yi çıkartır isem sıfır tam onda sekiz y olacaktır. Eşittir bin altı yüz. Y'imizin değeri istiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla y'mizi de bulabilmek adına katsayısı olan sıfır tam onda sekizi eşitliğin her iki tarafına da katsayısı olan sıfır tam onda sekize böler isem buradakiler sıfır tam onda sekize birbirini götürecektir ve y bize yalnız kalacaktır. Buradan da değerli arkadaşlar bin altı yüz bölü bin altı yüz bölü sıfır tam onda sekize de bölersek cevabımız iki bin olarak bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Bursa olacaktır. Değerli arkadaşlarım, bundan sonra şurada sınava az bir zaman kaldı. iki bin yirmi dört yılı güz ara sınavı için yaklaşık bir beş tane kadar bir deneme çekmeyi düşünüyorum. Bir sonraki denemede inşallah görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.